Yine güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Osmanlı Devleti'nde kunduracılık, duvarcılık, demircilik, marangozluk, dokumacılık gibi küçük el sanatlarına verilen genel ad hangisidir diyor. Arkadaşlar dikkat edin, bunlar zanaatkarlardır, zanaat topluluklarıdır. Biz bunlara hirfet grubu deriz. Bir de ehli hiref grubu vardır. Ehli hiref grubu dediğimiz grup sana şeyde Birun'daki yani saraydaki sanatçılardır. Hirfet, ehli hiref, ehli hiref daha çok Birun'daki sanatçılar, hirfet e, toplumdaki zanaatkarlardır. Narh dediğimiz piyasadaki bir malın fiyatını belirleme. Çıkma dediğimiz şey Kapıkuluların Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan mezuniyet belgesi. Yeniçeri Ocağı'na ya da Enderun'a kayıt belgesidir. Arkadaşlar gedik dediğimiz şey ise iş yeri açma belgesidir. O loncadan mezun olduktan sonra iş yeri açmak için alınan belgedir. Fütüvvet ise e, Türkiye şey Büyük Selçuklu Devleti'ndeki Ahi Teşkilatı'nın yönetmeni olarak kabul edilir. Bunun doğru cevabı A seçeneğidir.